İkisini harmanladığımız Ne diyorsun Fikre? Algılarım. Küçükken herkesin okuduğu bir kitap. Orijinal metni çok güzel. Taşlandırmak istiyorum.
Bizim Süleyman Bey'den iyi olmasın.
<laughs> Kahve içiyorsunuz ama acı. Bir tane acı gelir bütün hepsini yıkar ya. Kesinlikle sana katılıyorum Saime. <laughs> Söyleyesim de geliyor. Hep final sahnelerini söyleyeceğim. O zaman işte beni Instagram'dan etiketlemeyi unutmayın. 5 yaşındayım hani okuyabilir miyim diye okuyamazsınız. Zaten bizim alkol satış iznimiz de yok. <laughs> Saime güzel kitaplar önerdin. Teşekkür ederiz. Unutur muyum? Asla. Asla. Önce kendimizi bileceğiz. Sonra başkalarına musallat olacağız. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyenler için ben Saime. Bugün sizlerle yine kendi tarzımızda bir kitap önerisi videosu çekeceğim. Ya sadece böyle kitapları alıp şöyle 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 denemek istemedim. Birazcık daha farklılık katmak istedim. Birazcık daha belki bilmeyenler için İzmir'de bir kafem var. Hem onun da avantajlarını kullanaraktan size bugün böyle bir içerik hazırladım. Çok heyecanlıyım çünkü farklı şeyler denemeyi çok seviyorum. Bu kanalda da bu şekilde hem kitaplar hem de kitapla ilgili her şey konusunda farklı farklı içerikler de gelecek. Kafe içerikleri de gelecek. O yüzden de bugün böyle ikisini harmanladığımız çok güzel bir video çekeceğiz. Ne diyorsun Fikre?
Bence güzel.
Güzel.
Bakalım.
Bence de güzel. Ben her kitabın bir kahvesi olduğuna inanıyorum ve bugün size kitapların kahveleri hakkında konuşacağım. Size 5 tane kitap önereceğim. Bu 5 tane kitaba da 5 tane kahve önereceğim. Bence çok güzel olacak, çok eğlenceli olacak. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İlk kitabımız ve ilk kahvemiz. Şu an yudumladığım kahve. Benim en sevdiğim kahvelerden. Genel olarak günde, yani günlük olarak her gün neredeyse tükettiğim bir kahve. Daha sağlıklı, kalorisi düşük olarak da nitelendirdim ve inanılmaz bir enerji veren kahve. Tabii hangi kahveden bahsettiğim şu an anlaşıldı. Americano. Americano yapımıyla başlıyorum. Americano aslında temelde en basit kahvelerden biri. İki bileşenden oluşuyor. Su ve kahve. Başka hiçbir şey yok. Benim gün içinde en çok tükettiğim ve içmeyi en sevdiğim kahvelerden biri. Hemen başlıyorum. Öncelikle kaşığıma kahvemi alıyorum. O sıra makinemden sıcak su çekmem gerekiyor. O yüzden sıcak suya basıyorum. Ve kahvem hazır. Americano içmeyi çok seviyorum. Genel olarak da kitap okurken hep Americano içerim. Birazcık daha dinçlik, böyle şeylik versin. Algılarım böyle açılsın. Kitabı daha iyi algılayayım diye. Özellikle uykum falan geldiyse, birazcık böyle bir şey kasvet bir şey çöktüyse ilk başvurduğum kahvedir kendisi. Ve Americano'ya sizce hangi kitabı önereceğim? Tabii ki yok bilginiz.
Yaşar Kemal ne önereceksin?
<laughs> Benim Americano için size seçtiğim kitap Americano gibi sert bir kitaptı. İnce böyle kolay çerezlik bir kitap önereceğimi zannedenler çok yanıldı. Benim en sevdiğim yazarlardan biri olan, daha yakın zamanda Monte Cristo Comte'unu da okudum aynı yazara ait. Ve bunu da yaklaşık 3 yıl önce falan okumuştum. Ama en sevdiğim kitaplar arasında hala ilk onumdadır Üç Silahşörler.
O yüzden de bu Americano'yu size bunu önermek istedim. Bu kitaplar birazcık böyle herkesin önerdiği klasik kitaplardan önermek istemedim. Hem kendim çok beğendim hem de daha az yer bulduğunu düşündüğüm kitaplar sosyal medyada. Üç Silahşörler de bunlardan olduğunu düşünüyorum. Küçükken herkesin okuduğu bir kitap. Yani Üç Silahşörler çok yaygın bir kitap aslında.
Hikayesi, fikri, çizgi filmlere bile böyle konu olmuş.
Hikayesi. Aynen öyle ama orijinal metni bence kesinlikle okunmuyor ve orijinal metni çok güzel. Çok güzel. O kadar akıcı ki yani şu kitap kaç sayfa bu ya? 800'e yakın bir sayfası var ve inanılmaz akıcı. Çok güzel, çok eğlenceli, olay örgüsü çok sarıyor sizi. Ben çok beğenerek okudum. Yani bu kadar güzel, ağır, yoğun, uzun bir kitaba da kesinlikle Americano yakışırdı. Benim bu match'te diyeceğim yine olmayacak.
Eşleşme.
Bu eşleşmede birbirine en çok yakıştırdım. Eğer Üç Silahşörler okuyorsanız yanında Americano'nuzu istemeyi unutmayın diyeceğim bir kitap önerisi. Çok seviyorum. Üç Silahşörleri gerçekten çok seviyorum. Ben bu yazarı çok seviyorum ya. Bu arada bu yazarın benim Monte Cristo Conte'da ikinci okuduğum kitabı. Ve şey de var, Siyah Lale'ydi değil mi? Siyah Lale'yi falan okumayı çok istiyorum. İlk alışverişimde büyük ihtimal listemde Siyah Lale olacak. Çok hoşuma gitti yani. Bilmiyorum. Üç Silahşörler ilk okuduğum kitaptı. Sonra Monte Cristo Conte'yla bir aşk yaşadım. Siyah Lale ile de taçlandırmak istiyorum. Herkes zaten çok çok da tavsiye etti. Americano içelim o zaman.
Peki Americano nasıl bir kahve? Yani evet böyle yoğun sert diyorsun ama hani içeriği ne?
Videoda öbür kısımda neler çekeceğim, oranın ışığı çok kötü, o yüzden şimdiden çok özür dilerim. Olabildiğince bütün kahvelerin yapım aşamasını çektim. Hani güzel olsun, oralardan 20-30 saniye bir şeyler koymak istiyorum. Ama Americano ile ilgili ben çok ilginç bir şey öğrendim. İsminin nereden geldiğini öğrendim. Okan Beyler anlattı bize. Yine anlatır mısın?
Anlatır mı? Hikayenin başını tam hatırlamıyorum ben de şu an.
Çok önemli değil. İtalya'da.
Yani normalde espresso kültürü, yani bu kahvenin espresso ile doğuş kültürü bir İtalya'ya dayanan fikirler doğrultusunda olmuş. Ama hep böyle hani İtalyan diyoruz, espresso diyoruz, evet bir kahvenin doğası var, fikir oradan geldi diyoruz ama bu Americano yani bir Amerika, Amerikan ismi nereden geldi diye düşündüğümüzde bir de sonunda bir O var. Yani hani o İtalyanların hani bir oğlu isim ekleme, İtalyanca'ya çevirme sevdası var yani. Hani isme baktığımızda bir Amerikan isminde var, İtalyan ezgileri var sonunda. Baktığımızda düşündük, araştırdık, öğrendik. Amerikalıların kahve içme isteği oluştuğunda şimdi İtalya'da gidiyorlar. Yani artık bilmiyorum coffee shop, kahve nereden alacaklarsa. Kahve istediklerinde tabii İtalyanlar da hep özgü içecek olarak, kahveleri olarak espressoyu servis ediyor. Ama Amerikalılar yani bu espressoyu o kadar sert buluyor ki içemiyor ki. Yani bunları yok diyor, biz içemiyoruz yani diyor. Bize daha böyle farklı bir kültürde kahve sunmaları gerekiyor diye düşünüyor. Baristaların biri de diyor ki bizim Süleyman Bey'den iyi olmasın.
<laughs> Diyor ki bu Amerikalılara diyor ben espressoyu sade değil diyor. Suyun üstüne espresso çekerek yani bir espresso shot ya da işte artık hangi ölçekse evet evet.
Seyreltmiş oluyor aslında.
Hani sütle seyretmek yerine suyla seyretmek istiyor ve Amerikalıların çok hoşuna gidiyor bu.
Evet.
Yani aslında espressonun bir Amerikan kültürüyle böyle karışımıyla doğuyor ve adı da Americano oluyor aslında.
Oh. <laughs> Çok iyi ya. Ya normalde espresso şu kadarcık bir şey. Bunun üstüne tamamen sıcak su koyarak da ilk başta sıcak su koyuyoruz. Üstüne espresso çekiyoruz. Espresso İtalya'da da çok yaygın bir şey. Normalde onların kahve kültürü biz gibi Starbucks kültürü değil yani. White chocolate mochalar, karamel macchiato'lar çok az tüketiliyor. Genel olarak tükettikleri kahve espresso. Espressoyu da Amerikanların içememesi çok normal. Su çekmeleri de gerçekten çok yaratıcı olmuş yani.
Yani sütlü de içmiyorlar.
Düşünsene İtalya'da gidiyor, bana her zamankinden Amerikalı geliyor, bana her zamankinden <laughs> Americano. <laughs> Aşırı güzel bir hikaye ya. Hikaye mi gerçek mi?
Bilmiyorum.
Efsane. <laughs>
Geçenlerde kedi bıyıklarıyla yani kediler bıyıklarıyla dengede duruyor dedim ama o da mit çıktı, efsane çıktı. <laughs>
Olsun. Biz bir sonraki kahvemize geçelim. Bir sonraki kahvemiz şu an Okan Beyler içiyor.
Ellerinize sağlık.
Acı badem latte. Farklı bir tat denemek istiyorsanız, sürekli sıkıldıysanız aynı şeylerden, karamel macchiato, white chocolate mochalardan, lattelerden sıkıldıysanız acı badem gerçekten bazen çok güzel bir alternatif oluyor. Dediğim gibi bence kitaba da en çok yakışacak kahve kesinlikle acı badem. Hemen bardağımızın dibine acı badem aromamızdan yaklaşık göz kararı. <laughs> Süleyman Bey olsaydı şu an var ya. Göz kararı mı? Orada ölçü kapları var, git onları kullan. Şöyle de böyle de. Yabancıya yapmıyorum, Okan Bey'e yapıyorum. Sıkıntı yok. Aromamızı dibine yerleştirdikten sonra her zamanki gibi kahvemizi çekeceğiz. Kaşığımı takıyorum ve aromamın üstüne direkt kahve şatımı hazırlıyorum. Bu kahve şatım burada çekilirken o sırada da sütü köpürtmem lazım. Yani sütü krema haline getireceğim latte için. Kahve şatımız hazır. Sıradaki kitaba geçelim. Bu aralar birazcık trendde, çok fazla yerde de görebilirsiniz. Bizde de uzun süredir var, yaklaşık olarak yani bir yıldır var acı badem latte. Bu acı badem latte'yi de siz de böyle birazcık bilmeyenler için tanıştırmak istedim. Ve acı badem latte'nin kitabı olarak da Fareler ve İnsanları seçtim. Benim birçok videomda bahsettim bunu. Daha önceki kitap öneri videolarımda da bahsettim. Hani Instagram'da da çok söylemişimdir. İlk 3 kitap diye sıralasam ilk 3'te olacak bir kitaptır Fareler ve İnsanlar. Aşırı seviyorum. Sonu ayrı. George'la Lenny'nin ilişkileri çok ayrı. O saflık, o sevgi çok çok hoşuma gitti. Ve bunu daha önce de söylemiştim. Bana her zaman niye bu kitabı seviyorsun dediklerini de söylüyorum. Bu kitap bana bu dünyada artık iyi insanların yer bulamayacağını anlatıyor. Hep o izlenimi çıkarıyor. Artık kesinlikle bu dünya iyi insanlara göre değil. Bu kitapta da onu çok çok net görmüş oluyoruz. Acı Badem Latte de o yüzden çok yakıştırdım bu kitaba. Bir kahve içiyorsunuz ama acı. Yani bu badem gibidir. Badem yiyorsunuz, bir tane acı gelir, bütün hepsini yıkar ya. Yani öyle hissettirdi bana. Yani bizde bademi böyle yerken ağzıma o acı tat geldi mi? Ha, gitti. Ondan önceki yediğim bademler gitti. Bu kitapta ondan önceki yaptığım iyilikleri silen o finaliyle beni gözyaşlarına boğan, inanılmaz etkilendiğim bir kitap. Şu an ilk üçümde. Çok fazla kitap okudukça hep değişiyor bu ilk üçüm muhakkak ama hiçbir zaman okuduğumdan beri hiç çıkmayan bir kitaptır. Fareler ve İnsanlar. Okumadıysanız lütfen bir şans verin. Bu ay okuma listenize ekleyin derim mutlaka. Şimdi bir sonraki kitabım. Ve sonra da kahvesini söyleyeceğim. Bu sefer ilk kitabımı söylemek istiyorum. Daha yeni okudum. Instagram'da paylaştığım aylık okuma hedeflerim listemde de söyledim. O kadar alta yorum geldi ki kesinlikle sana katılıyoruz Saime. Gerçekten öyle bir kitap. Ben de aynısını düşündüm. Denilen bir kitap. İlk üçüme giren bir kitap bu. Mesela ilk üçten birini çıkarttı şu anda ve kendi yerini aldı. <laughs> İnsan Neyle Yaşar? Tolstoy. Çok etkilendim bu kitaptan. Bu kitap beni çok etkiledi. Ya insan sevgisi, Tanrı sevgisi, Tolstoy'un hayata... <clears throat> Ay sesim çıktı. Tolstoy'un hayata bakış açısı, genel olarak içindeki öyküler o kadar güzel ki anlatamam size ya. Özellikle o ya spoiler veriyorum hep kitapları anlatırken, bunun için bana kızıyorlar ama içeriğini çok bahsetmeyeceğim, tamam. Ama <laughs> söyleyesim de geliyor, hep final sahnelerini söyleyeceğim sonra. <laughs> Tamam içeriğini anlatmıyorum ama gerçekten çok hoşuma gitti ya. Çok hoşuma gitti. Yani okuyun diyorum mutlaka. Peki bu kitabın kahvesi ne derseniz? Bu kitabın kahvesi ne biliyor musunuz? Tuzlu karamel latte. Tuzlu karamel latte de sıra. Önce tuzlu karamel lattemizin aromasını içine aktarıyorum. Sonra kahvemi hazırlıyorum. Kahvemiz hazır olurken ben sütümü köpürteceğim.
Kahvemiz hazır olduğuna göre muhteşem birleşmeyi aromamız, kahvemiz ve süt birleşmesini gerçekleştiriyoruz. Gözüküyor muyuz Okan Bey? Gözüküyor muyuz? Gözüküyor muyuz? Döküyorum. Dur da çocuk adam. Dur da çocuk adam. Tersime geldi, yapamadım hiçbir şey. Hiçbir şey yapamadım, tersime geldi. Tuzlu karamel latte hazır. O kadar diyorum. Niye diyeceksiniz tuzlu karamel latte? Çünkü böyle o kadar güzel bir öykü anlatıyor size. Sonra çok güzel bir insanlık dersi veriyor ya. Aynı tuzlu karamel latte içmek gibi bir şey bu. Ya böyle karamelli bir tat alıyorsunuz. Arkadan böyle çok net bir tuz tadı geliyor. Ya tuzla karamelleşmiş bir tat geliyor. Hayat gibi ya. Karamel tadı almak isterken arada tuzu da itekliyorlar <laughs> bize. Ya öyle bir kitap bu da. Her öyküsünde bana onu yaşattı. Çok güzel başladı. Hırs, insan hırsını anlattı, insan sevgisini anlattı. Ama sonrasında o verdiği dersle bana yani bir tuzlu karamel haline getirebileceğini gösterdi. O yüzden bu kahvenin kitabı budur. Bu kitabın da kahvesi tuzlu karamel latte'dir. Umarım siz de bir gün deneme şansı okursunuz. Umarım bu kitabı okumadıysanız yanında bir yere, herhangi bir kafeye gittiğinizde yanına tuzlu karamel latte söylersiniz. O zaman işte beni Instagram'dan etiketlemeyi unutmayın. <laughs> Hemen bir sonraki kitabım ve kahveme geçiyorum. Ama önce Americano'mdan bir yudum alıyorum. Şimdi ilk önce kitabıma geçmeden önce hemen Irish Cream Latte yapımına geçiyorum. Ve en sevdiğimiz kahvelerden Irish Cream Latte'deyiz. Hemen her zamanki gibi bardağıma aromamı boşaltıyorum. Irish Cream'in ilginç bir şekilde çok fanı da var ya. Değil mi? Seven çok seviyor. Sevmeyen de hiç sevmiyor. Biraz ne denir? Spesifik bir kahve. Hemen kahvemi hazırlıyorum. Kahvemiz çekilirken sütümüzü krema yapalım. Kahvemiz de hazır. Birazcık bunu karıştırmam gerekiyor çünkü Irish cream böyle krema şeklinde olduğu için dipte çöküntü şeklinde kalabiliyor. O yüzden güzelce kahve ile Irish cream birbirine yediriyorum. Sonra da sütümü ilave ediyorum. Ya böyle çok tersime geliyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Şuraya yapsam. Irish cream latte'miz hazır. Gördüğünüz gibi oldukça basit, oldukça farklı bir kahve. Şu an trendlerde bir kahve. Benim de çok sevdiğim, Okan Bey'in de çok sevdiği. Gelen herkes de böyle bir görüp aa Irish cream latte mi o ne deyip sipariş verdiği bir kahve.
Kahve. Farklı bir kahve. O yüzden de böyle çok bence rastlamadığınız farklı bir kitap önermek istedim. Ancak önerirken de baştan söylüyorum, bu kitap 18 yaş üstüdür. Çok fazla cinsel etmen öge var içinde. Ama yine de ben çok güzel bir insanlık dersi verdiği için sevdiğim kitaplardan biri. Mutlaka kendi yaş grubum olur. Yani kendi arkadaş çevreme de önerdiğim kitaplardan biri. O yüzden size de önermek istedim. Ama aşağıya yorum olarak yazıyorsunuz bazen 15 yaşındayım hani okuyabilir miyim diye. Okuyamazsın. <laughs> 18 yaş üstü baştan söylüyorum. Hani diğer kitaplar için bir şey diyemem ama bu kitap için çok fazla cinsel etmen var. Zaten direkt ismi de cinsel bir şeyden geliyor. <laughs>
Merak uyandırdın şimdi.
O yüzden okumayacaksın, okuyacak.
<laughs>
<laughs> Ama ben kimsede görmedim bu kitabı. Ben bunu yine bir sahaftan almıştım. O kadar eski ki ilk basımlardan. Çok eski yani. Böyle kıymet veriyorum bu kitaba. Böyle açılması, sapsarı olması çok hoşuma gidiyor. Böyle kaç 70-80 basım falandı yani. 60 da olabilirim, bir dakika. Yalan bilgi <laughs> vermek istemiyorum, bakacağım.
Kitap 2000'li yıllarda basıldı.
2004. Aynen 2004 basılmış.
<laughs>
Gerçekten hangi basım olduğu gözüküyor mu? Yok. 2004 basım. Eski bir kitap ya. O yüzden çok hoşuma gitti. Size de paylaşmak istedim. Eğer okumadıysanız bir şans verebilirsiniz. Ama dediğim gibi yaş kriterini getiriyorum mutlaka. Mutlaka. O yüzden. Heh?
Bu nedenle galiba kahvemiz de yaş kriterli geliyor.
Irish cream latte. Aynen. <laughs> O yüzden kahvemiz de yaş kriterli. Bu kahve <laughs> İrlanda viski şurup aromasıyla içilecek bir kahve kıvamında. Yemin ederim birbirlerini buldular ya. Bu kitap o kahveyle içilmeli ya. Irish cream aslında İrlanda viski şurup aroması.
Yine bunun doğasında İrlandalılar kahvenin içerisine viski katarak içiyorlar. Scottish, hani o viski kültürüyle kahve kültürünü birleştiriyorlar.
Evet. Aynen, aslında içinde teorikte asla alkol yok. Zaten bizim alkol satış iznimiz de yok. <laughs> Hani alkol yok, sadece aroması var.
Tabii tabii.
Güzel, farklı bir aroma. Ben seviyorum. Arada hani böyle farklılık istediğimde, farklı bir kitap bulduğumda yanında içtiğim bir kahvedir. O yüzden böyle birbirlerini çok güzel eşleştiler diye düşünüyorum. Eğer 11 dakika içiyorsanız yanında Irish cream latte içmelisiniz. 11 dakika içiyorsanız haydi.
<laughs> Başa dön. <laughs>
<laughs> 11 dakikayı okuyorsanız Irish cream latte içmenizi tavsiye ederim.
11 dakika.
Bu arada zaten bu yazarı biliyorsunuz. Simyacı olur, Veronica Ölmek İstiyor olur. Çok ünlü bir yazar zaten. Sadece bu bir kitabının biraz arka planda kaldığını düşünüyorum. Gerçekten güzel bir kitap. Mutlaka şans verin.
Yazarın ismini söyle.
Valla ben fark ettiysen hiç yazar ismine girmedim.
Paulo Coelho.
<laughs> Paulo Coelho. Şimdi diyeceksiniz ki Saime güzel kitaplar önerdin. Teşekkür ederiz. Ancak niye yine bir Türk yazar araya sıkıştırmadın? Unutur muyum?
Bu Saime Özdemir çok değişti ya.
Asla.
Hep artık böyle
<laughs> Yabancı yazar özentisi oldu. Türk yazar okumuyor falan. Asla. Asla. Kendi özbenliğini, neyse o konulara girmeyeceğim.
edebiyatını
<laughs> O konulara girmeyeceğim ama kendi kültürünü, kendi milletine sahip çıkmayandan zaten bir şey olmaz diye gireceğim şimdi.
baş koymuş.
<laughs> <laughs> Ama Türk yazar okumak şarttır arkadaşlar.
<laughs>
Türk yazar okuyacağız. Önce kendimizi bileceğiz. Sonra başkalarına musallat olacağız. Mutlaka Türk yazar okuyalım diyorum. Çok güzel yazarlarımız var ya. Benim okumadığım ve okumak istediğim o kadar güzel yazarlar var ki bu aralar gerçekten birazcık ben de ihmal ettim. Ama önümüzdeki aylarda özellikle ben yazın zaten Türk yazar okumayı çok seviyorum. O kadar konu, mesela yazın çok kitap isteği olmaz ya, okuma isteği. Böyle yaz sıcağı falan. O aralar benim Türk yazar okuyasım geliyor. Niye? Çok bizden yani. Bizim topraklardan. Atlar biz yani, orada geçiyor, Ahmet geçiyor, Mehmet geçiyor, Rauf Efendi geçiyor. Biz olduğumuz için ben yazın böyle full Türk yazar okumayı çok severim. Neyse ben yine başka konulara dağıldım. Şimdiki kitap önerimiz bu yıl okuduğum yine. Bu yıl mı okudum ben bunu ya? Ne zaman okudum? Hatırlayamadım. Neyse. Yine çok sevdiğim bir arkadaşıma da önerdiğim, okuyup getirdi. Gerçekten sana çok güzel kitapmış dediğim. Yine birkaç videomuzda da mutlaka övdüğümüz kitaplardan biri.
Yine bir şiir geliyor.
Evet, Gönül bir yel değirmenidir, sevda öğütür. Hüseyin Rahmi Gürpınar, en sevdiğim yazarlardan. Bütün kitaplarını gözüm kapalı size tavsiye ediyorum. Bu İş Bankası'nın Türk Edebiyat Klasikleri serisinde zaten sırayla sürekli yayınlıyorlar. İnanılmaz güzel bir kitap. İnanılmaz keyifli, zevkle okuyacağınız, arada güleceğiniz, böyle kızacağınız, daha neler diyeceğiniz. O dönemde yani 1900'lerin başında geçen inanılmaz keyifli bir ne denir bu, ne bu kitap? <laughs> Roman. <laughs> İnanılmaz keyifli bir roman. Şöyle söyleyeceğim. Kalın olduğuna bakmayın. 300 kusurdur sayfa. 220 kusur sayfası var.
Türü roman olmayabilir ona göre.
İşte ben de ondan bir şey çekindim ilk başta da.
Kitap.
Yani Hüseyin Rahmi klasik yani kitaplarından biri. O dönemin ev ahalisini, erkeğini, kadınını, komedi içinde, kargaşa içinde o kadar güzel anlatıyor ki. Ya okurken ya ben gerçekten Netflix'te 3 bölüm dizi izleyeceğimi şu kitabı okurum. O kadar diyorum size. Gerçekten çok akıcı, çok keyifli, güldürüyor, kızdırıyor, meraklandırıyor. Yok artık, yok artık diye diye geçiyorsunuz. O yüzden çok çok sevdiğim bir kitap. Bu kitabı mutlaka okumadıysanız yer verin. Peki diyeceksiniz ki Saime bu kitabın kahvesine. Ya burada koskocaman yazıyor ki Türk Edebiyat Klasikleri. O zaman biz bu kitabın kahvesi ne olur? Türk kahvesi. <laughs> Sırada Türk kahvesi. Türk kahvesi için şöyle bir fincanıma her zamanki gibi kullanacağım. İçine sütümü koydum. Sütlü Türk kahvesi yapıyorum. Hangi bardakla yapacaksanız o kadar süt koymanız yeterli. Pitcher'ıma sütümü boşaltıyorum. Kafe Kaktüs Türk kahvelerini <laughs> hemen ürün yerleştirme yaptık ya 2 dakikada videoya. Türk kahvemi de üzerine ilave ediyorum. Sonra da kaynatıyorum.
Gözüküyor muyuz? Bol köpüklü sütlü Türk kahvemiz hazır. Evet, izlediğiniz gibi gerçekten Türk kahvesi ama Türk kahvesini farklı bir şekilde yaptık. Nasıl yaptık? Sütlü yaptık. Ben Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı da Türk Edebiyatı'nda sütlü Türk kahvesine benzetiyorum. O kadar <laughs> güzel bir dili var ki, o kadar güzel ki o dönemde okuduğum edebiyatçılar arasında en sevdiğim. Yani o yüzden de böyle içtiğim Türk kahvelerinden de sütlü olan hep böyle birazcık daha keyif kahvesidir ya. O yüzden de ben öyle eşleştirdim. Hüseyin Rahmi yani bu kitabı Gönül Bir Yer Değirmenidir, Sevda Öğütür, Sütlü Türk Kahvesi içmek gibi. Çok çok mutluyum o yüzden. Bu kitapla Sütlü Türk Kahvesi'ni eşleştirdim. Size şimdi çok güzel 5 tane kahve önerdim. Çok güzel 5 tane kitap önerdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu videoyu. Şöyle tekrar bakalım, 5 tane değil mi? Tamam. <laughs> Şaşırdım ya. Şöyle 5 tane ya. İnanılmaz keyifliler ya. İnanılmaz keyifli kitaplar. İnanılmaz keyifli kahveler. Kahve son zamanlarda popüler kültürle birlikte çok fazla trend olan bir şey zaten. Yani şu an hani marka vermeyeceğim ama çok fazla zaten siz de biliyorsunuz. TKV kahve kültürü iyice beğendiğimize oturdu. Ama bu kahve kültürünü de tek oturtmayalım ya. Yanında kitap okumayı da oturtturalım. Yani gelin yani bir kahve aldığınızda yanına bir kitap alın, bir kitap okuyalım beraber. Yani şu kitabı bir kahve içerken okuyup bitirebileceğiniz bir kitap. Yani 80 sayfa mı neydi? Yani o kadar kısa bir kitap ve o kadar güzel bir kitap. Tek bir kahve içerken bir kitap okuyabiliriz ve bu bizim bütün hayatımız boyunca yapabileceğimiz en güzel aktivitelerden biri olacaktır. Size hani bugün bunlardan bahsetmek istedim. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka söyleyecek bir şey bulamadım ama emoji. Okan Bey'den bir emoji geldi.
Şimdi kahve ve kitap emojisi yapmazsan yani buna.
Kahve emojisi. Kitabı karıştırmayalım hiç.
Tamam.
O zaman bu videomuzun emojisi kahve emojisi. Sonuna kadar izleyen herkesten mutlaka kahve emojisi bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aralara böyle kahve videoları koymam hoşunuza gitmiştir. Ya da sayma gerek yok, sadece sen anlat yeter diyorsan, bu kadar kendini yorma diyorsanız sizi de anlarım. <laughs> Çekim aşaması çok yorucu oluyor çünkü. Kahve git oraya, makinenin oraya çek falan. Neyse. Dediğim gibi buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Beni sosyal medya hesaplarından ve YouTube'dan takip ederseniz, abone olursanız da çok çok mutlu olurum. Özellikle eğer bildirimler gelmiyorsa bildirim zilini açarsanız bildirimler de gelmiş olur. Bazen videolarımı görmüyor biliyorsunuz ama haftada düzenli olarak 2 video atıyorum. Hem sosyal medyada hem YouTube'da gerçekten aktif olarak paylaşım yapıyorum. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.